Arkadaşlar R T X beş bin yetmiş kartımız yurt dışından gelmiş. Daha sonra da görüntü kesmiş. Yurt dışından satın alınmış bir kart. Muhtemel hasar aldı kasayla gelirken. Şimdi benim gördüğüm, biz görüntü aldık arkadaşlar. Furmark'ta açtık ve kartı oynattığımız anda görüntüyü kesti. Kartımız müşteride tabii yan yatık olduğu için orada görüntü vermemiştir. Şimdi biz de aynı duruma getirdik kartı. Şimdi gördüğünüz gibi A grubunda hata verdi arkadaşlar. Kartı oynattığımız zaman gidiyordu. Bu tip bir işlemde iki tane şey çıkabilir ya da ikisi birden çıkabilir. Ya V RAM arızası arkadaşlar. V RAM'in bacağı kopmuş olabilir ama bunlarda çip de sorun olabiliyor. Şimdi çip de sorunlu olabilir. Yani oradan herhangi bir bacağı kopmuş olabilir hasar aldığı zaman. Dediğim gibi bazen ikisinden biri oluyor, bazen de ikisi birden oluyor. İlk önce tabii en basitinden başlayacağız. Hata veren V RAM'i sökeceğiz, kaldıracağız. Bir bakacağız altına. Zaten kopuk yoksa çipte sorun çıkıyor. Şimdi ben buna bir fiyat teklifi vereyim. Daha sonra da eğer onay verirse müşterimiz devam edelim. Arkadaşlar kartımızı dağıttık. Tabii beş bin yetmiş, beş bin serisiyle birlikte chipset'in tipi de değişti. Arkadaşlar bunlar için stencil'larımızı da yakın zamanda getireceğiz. Çünkü garanti dahilinde bile olsa yurt dışından gelen ya da garanti dışı kalmış ürünlere zaten biz hizmet veriyoruz. E, tüm markalar için. Şimdi bunu da stencil'ını yakında ben stoklarımıza girmiş olur. Burada V RAM'lerimizi silikonlamışlar arkadaşlar. Şu V RAM'imize hata veriyor. Ama silikonlandığı için şimdi bunu söktüğüm anda bu zaten alttan bacak atacaktır. O yüzden ikisini aynı anda sökeceğim. Müşterimize bir teklifimizi geçelim. Eğer bununla kurtarabilirsek chipset'e zaten müdahale etmeyeceğiz. Ama arızamız devam ederse chipset'i de müdahale etmemiz gerekecek. O da stencil'ı bekleyeceğiz yurt dışından.